<coughs> Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Rome at War modunu yükleyip inceleyeceğiz. Ee, bu mod şöyle en başından söyleyeyim. İngilizce ve içeriği hakkında pek bir bilgim yok açıkçası. Sizlerle deneyip inceleyeceğiz. Siz kendiniz yükleyip incelerseniz e, daha mantıklı olur sizin için. Ben oyunun ana hatlarını size göstereceğim. Şimdi açıklamada verdiğim linkten buradaki Download Now'a tıklıyorsunuz yine. Sonra buna tıklıyorsunuz. Ben zaten şu anda indirmekte olduğum için e, zamandan kazanmak için indirmeye başladım. İndirmekte olduğum için e, buna tıklamayacağım. Bak zaten geldi. Tıklamanıza da <laughs> gerek yokmuş aslında. İndirdiğim için iptal diyeceğim. Siz indirin buradan. Tamam mı? Ondan sonra ve yüklensin, ben geliyorum. Evet arkadaşlar, dosyamız yüklendi. Hemen klasörü açıyoruz. Yüklendiği klasör neyse artık onu açın. Ee, bir de Warband'ın yine modules, yani kendi dosyalarından modules kısmını açacağız. Benim bilgisayarım biraz yavaşladı, neden bilmiyorum. Şuradan dosya konumunu aç. Bunu yan tarafa koy, bunu da sol tarafa koy. Şimdi R A V iki altı beta bir görüyorsunuz. Bakalım mod direkt bu mu? Bu. Modules kısmına bunu direkt çıkartıyorsunuz. Çıkartılmasını beklerken ben de birkaç bir şeyden bahsedeyim. Arkadaşlar istediğiniz e, modlar falan varsa ya da çekmemi istediğiniz, aklınızda olan bir video fikri vesaire varsa lütfen yorumlarda bana belirtin. Ee, ayrıca like atıp abone olmanız benim için gerçekten çok önemli. İzleyicilerin e, bakmıştım ben bir ara yüzde kaçı abone diye. Yüzde doksanı falan abone değil bana arkadaşlar. Lütfen abone olunuz. Ee, başka bir şey var mı? Başka da öyle önemli bir şey yok gibi. Ama yorumlarınız ve beğenileriniz benim için gerçekten çok önemli. Ee, yapmamı istediğiniz şeyleri yorumlarda belirtin. İlla ki ben onları yaparım. Ayrıca şey de var. Ben e, video çekmek için pek müsait olamıyorum genellikle. Ee, müsait oldukça yine size video çekiyorum. Yani Çekebildiğim kadar video çekmeye çalışıyorum. O yönden sıkıntı yok. Yani bir bakarsınız bir gün iki video gelir. Bugün mesela iki üç tane video çekmeyi düşünüyorum. Ee, bir gün bakarsınız hiç gelmez. Bir bakarsınız bir hafta boyunca video gelmez. O yüzden değişik. Bunu düzene oturtmaya çalışacağım tabii ki. Bakacağız, göreceğiz arkadaşlar. Hayırlısı. yüzde yetmiş oldu biz konuşurken. Ben tamamlansın, ondan sonra geleyim. Evet, yüklendi. Yani atıldı oraya. Hemen Warband'ın e, installer kısmını açalım. En son Haçlı Seferleri ve Cihatlara bakmıştık. Evet. Raw iki altı beta. Rome at War. Raw. Hemen oyunu açalım bakalım. Oyun açılsın. Biraz bir şeylere bakalım. Ah, hileleri açacaktık. Ben şu her şeyi bir halledip geleyim arkadaşlar. Evet. Oyunumuz yüklendi. Bunun e, İngilizce olduğunu söylemiştim herhalde. Türkçesi yok. Söylemediysem de tekrar hatırlatmak istedim. Şimdi ben direkt bu kısımları da atlayayım en iyisi arkadaşlar. Direkt size başladığım yeri getireyim. Evet arkadaşlar. Senaryomuz böyle bir şey. Harita böyle. Sadece İtalya ve Yunanistan bölgeleri var sanırsam. Bakalım Afrika var mı? Afrika yok. Anadolu yok. Rodos var. Avrupa yok. Sadece İtalya ve Yunanistan. Peki akıllara şu soru geliyor. İmparator, hayır o değil. Yunanistan'a nasıl gideriz? Yunanistan'a direkt buradan mı gidiliyor yani? Şuradan dolaşa dolaşa mı gidiliyor? Nerede lan Yunanistan? Harita da çok büyük. Bakalım. Dolaşarak mı geliyor harbiden? Evet, harbiden yürüye yürüye geliyor. Neyse. Şimdi ordulara bir bakalım. Segeste. Bunlar neciymiş? Keltoi'ler. Ee, İngilizcem yetmiyor. Dur bakayım. Köy merkezi. Kasaba yaşlısı. Buy from the P... Ha, erzak al diyor. Erzaka ihtiyacım yok. Tamam. Buradan ordu toplayamadık. Şehirlerden ordu toplayabiliyor mu? Ya diğer köylerden? Hayır sanırım. Ya da direkt köyün merkezinden gönüllü mü buluyoruz? Şeydeki gibi.
Neydi onun adı ya? Neyse, unuttum o modun adını. Onun da bir tanıtımını çekeriz bir ara. Aklımızda bulunsun. Bak, Romalılar burada. Romalı köylüler. Bu arada bizim tipimizde böyle bir şey, nasıl yakışıklı mıyız? Kafamdakini çıkarınca şey de var. Townsman. What can you, how is life? Yok. Sanırım bunlar da şey olmuyor. Bakalım yine de. Evet, bu, bu köyden gönüllü toplayamıyoruz galiba. Take a hostile action. Ha, o şey galiba. Düşmanca bir tavır. Ee, arkadaşlar biz orduyu nereden topluyoruz? Sorması ayıptır. Yoksa sadece gittiğimiz köy e, taraftan mı ordu toplayabiliyoruz acaba? Köy neydi, yaşlısıydı herhalde, hatırlamıyorum. Allah Allah. Nereden asker toplayacağız lan biz? Acaba grupta yüz altmış altı kişilik yer var yani. Neyse, biz bir Roma'dan silahlara bakalım. Go to the marketplace. Arm, armor bu. Armorlara bakalım hadi. Biraz para basalım. Ee, böyle cins cins armorlar var işte arkadaşlar. Bu arada şuna bir bakın. Kafamda bundan var. Ee, marketplace. Yiyecekler. Bunlar sat. Bu boş ver bunları. Ee, al bir şeyler işte ya. Silah tüccarı. Gladius kılıç ver. Hançerden iyidir am. Başka. Şundan ver. Başka da bir şey yok. Tamam. At tüccarı. Ağır at al. Bu buradan alacağımızı aldık da. Biz orduyu nereden topluyoruz? Onu göstermeden çıkamam. Orduyu nereden toplayacağız? Acaba köy yaşlısına gidip oradan mı? Ee, Resuit Dual ne diyor lan burada? Durun bakalım. Google Lens'i açıyorum. Çevir şurayı.
Gönüllüler bulmayı. Evet, köy yaşlısından buluyormuşuz askerleri. Heh, tamam, köy yaşlısından bu şekilde asker alabiliyormuşuz. Katılma ücreti şurada yazıyor otuz üç. Ee, bu bunu anlamadım. Ha, weekly wage. Yine anlamadım. Al. Al hepsini al, ben göstereceğim size nasıl bir şey olduklarını. Tamam. Tamam, anladım. Bu şekilde ordu alıyorsunuz. Bir de herkesin ordularını göstereyim. Ondan sonra bir savaş göstereyim size. Bak, köy yaşlısına geliyorsunuz. Tamam mı? Bunun yüklenmesi uzun sürüyor. Gönüllülere bakmak istiyorum diyorsunuz. Bak, Rasna Atomik. Atomik. Atom. Parçalanamaz. Bak, atlı da var. Rasna Satna. Bak, kafiyeli bir de. Ayrıl. Buradan da birer şey aldık. Örnek aldık. <laughs> Sanki denek alıyoruz ama. Terina'dan bakalım. Tamam, bu orduyu kolay çözdük. Güzel oldu. Köy yaşlısından böyle alıyoruz işte. Bir tane dayı aldık. Bunlar okçu bir kavim galiba. Aynı zamanda atlıları da var. Da o bayrak kendi bayrağıma dönüyor mu acaba? Merak ettim, hemen bakalım. Dönmüyor sanırım. Ee, piyade, okçu, atlı sanırım. Neyse, hemen şuraya da bakalım. Şuranın milletin askerlerine de bakalım. Hemen kısa kısa gösteriyorum arkadaşlar direkt. Hemen bakalım. At, bu, bu değil. Duramın. Allah Allah. Şey ya, Bannerlord'daki gibi yapmışlar. İlişkinizi ne kadar geliştirirseniz o kadar güzel askerler veriyorlardır herhalde. Ben böyle anladım. Bir de Yunan askerlerine bakalım. Yunanların askerleri ayrıdır herhalde.
Evet, Yunanlarınki Yunanlara benziyor. Neden acaba? Yunanlar ya, tırt askerler arkadaşlar aslında. Yani Roma askerleri varken Yunan askerleri tırt kalıyor. Bunlar Makedon mu? Aynen, Makedonya burası. Ve bizi, biz de deriniz. Biz de bir şeyler biliyoruz yani. Hacı. Kasaba yaşlısı. Hepsinin ordularından alıp birileriyle savaşacağım. Ondan sonra da videoyu kapatacağım. Geçen sefer hileleri açmadığımız zaman bayağı zorlanmıştık. Bu sefer bunun yaşanmasını istemiyorum da elemanlar beş yüz kişi beş yüz kişi geziyor. Gerçi köylülerden hızlı asker toplanıyor. Baksana on bir direkt on üç kişi geldi mesela şu anda. Herhangi bir Yunan köyünden. Tamam, bitti herhalde krallıklar. Evet, bu kadardı. Şimdi bir tane şehrin Atina. Atina nerede? Atina burada. Buranın erzak tüccarına çöküyoruz baba. Şunları al, belki işe yarıyorlardır. Bak, ordu morali kazandırıyor. Ver şunları. Bütün yemeklerini alıyoruz. Şimdi biriyle savaşacağız. Kaç kişi bu? yüz yetmiş altı. Ben yüz iki. Ben bunu alırım. Üstün savaş bak. Strateji görün ama bu İngilizce. Neyse. Ezberimde. Bak. Ee, bak burada diyor ki taleplerimi iletmek için buradayım. Sana bir şans veriyorum. Teslim ol ya da öl. Seni ilgilendirmez. Savaşmaya hazır ol. Düşmana saldır. Evet. Evet, savaş meydanının açılmasını bekliyoruz. yüz ikiye yüz yetmiş altılık bir savaş. Evet, geliyor. Beni takip edin, beni takip edin. Bu arada bu bilgisayarımı zorlayacak. Hemen ee, şu ayarları bir ayarlayalım. Tamam, böyle güzel. Aç artık. Okey.
Olmazsa bende hile var zaten arkadaşlar, bir şey olmaz. Şimdi kaç kişi almış? Durun bak, strateji göreceksiniz şimdi. Kasıyor. Dağılın. Hücum hücum hücum, boş ver taktiği. Geldi bunlar. Da bunlar Yunan köylüleri ya. Bak seri bir şekilde alabiliyor bizimkiler. Gerçi bizimkiler de köylü. Ama bizimkiler Roma köylüsü. Da biraz fazla kasıyor. Evet, optimizasyon sorunları var. Görmüş olduğunuz gibi. Modun yani. Optimizasyon sorunundan değil de benim bilgisayarımdan da kaynaklanıyor olabilir. Hemen indirdik onu. Evet, asıl düşman burada. Asıl düşman burada. Romalılar geldi. Yunanya'yı fethedeceğiz. Bir de bizimkilerin savaşmasını görün. Bakın böyle silahları, zırhları falan var. Tabii ben grafikleri düşürdüğüm için çok belli olmuyordur. Çok da uzatmayalım. Hemen şöyle yok edelim düşmanı. Evet, bitti arkadaşlar. Kolay bir savaş oldu açıkçası. Esir almıyorum. Ee, şunları alalım satarız diyeceğim. Direkt oyundan çıkacağım. Yani mod böyle. İsterseniz yükleyin bir deneyin. Bak kask almayı unutmuşum. Mod böyle arkadaşlar. İsterseniz dediğim gibi yükleyin bir deneyin. Ee, bence oynanır. Biraz grafikleriyle e, şey yapıldıktan sonra, uğraşıldıktan sonra oynanabilir. Ayrıca İngilizce bakın. Yabancı dilinizi geliştirirsiniz. De arkadaşlar bu fotoğraf, o fotoğraf olmadı şimdi yani. Neyse böyle <laughs> Ciddiyetim bu. <laughs> Böyle bir videoydu. Kendinize iyi bakın. Belirttiğim gibi, videonun ortasında da belirttiğim gibi fikir ve görüşlerinizi, düşüncelerinizi, yapmamı istediklerinizi yorumlara yazın. Yaparım. Beğenin. Ee, abone olun. Kafidir. Başka da bir şey yapamazsınız zaten. Daha ne yapacaksınız? Ha, süper teşekkür, cart curt falan filan var. Neyse. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bu kadar herhalde. Görüşürüz.